Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle JFET'lerin Common Drain tip devresinin AC analizinden bir örnek soru çözümü yapacağız. Yani AC analiz bir soru çözümü yapacağız. Sağ tarafta verilenler görüyorsunuz. Bir de sağ altta istenenleri görüyorsunuz. Sol üstte de devremiz var bizim. İsterseniz gelin yapmaya başlayalım. Şimdi öncelikle bizden ne istemiş? İlk olarak GM0 istemiş. Bakın burada. GM0 bulurken arkadaşlar hemen formülümü ben şuradan ayarlayayım. İlk olarak GM0'ı bulalım. GM0 2 çarpı IDSS akımı bölü parantez içinde VP gerilimidir. Buradan tekrar geri geliyorum. IDSS'm 10 mA, VP'm ise eksi 6 volt. Yerlerine yerleştiriyorum. 2 çarpı 10 mA bölü mutlak değer içinde eksi 6 volt. Bu mutlak değer önemli arkadaşlar. Eşittir diyorum. Burası bütün işlemleri yaptığım zaman benim 20 bölü 6'dan 3.33 mili saniye gelecektir GM0'ım. GM0'ı bulduk. İkinci şeyimize geçelim. Bu formülleri bilmeniz gerekiyor kolay yapabilmeniz için. 2 GM'yi bulacağım. GM0 bulmadan GM'yi bulmuyorum hiçbir zaman. Çünkü GM'nin formülünün içinde de GM0 var. Yani şöyle çarpı 1 eksi VGSQ bölü VP. İşte burada da yine eşittir derim. GM0'ımı kaç buldum? 3.33 milisaniye çarpı parantez açıyorum. 1 eksi VGSQ'm kaçmış ona bakayım. Eksi 3 volt. VP'm de eksi 6 volt. Hemen o zaman eksi 3 volt bölü eksi 6 volt. Bakın arkadaşlar, eksi 3 bölü eksi 6 eksiler birbirini götürecektir bölü durumda olduğu için. 3 bölü 6'dan burası 1 bölü 2 gelecektir. Şu bölüm 1 bölü 2 gelecektir. 1'den de 1 bölü 2'yi çıkarırsanız ne olur? Yine o zaman komple burası 1 bölü 2 olur değil mi? 1 bölü 2 ile de gidip 3.33'ü çarparsanız yani 3.33'ün yarısını almış olursunuz. Bu durumda GM'm benim kaç olur? 1,665 Milisaniye olacaktır. Bunu da yazdık. Şimdi üçüncü olarak ne istemişim? RD direncimi. Küçük RD tabi. RD eşittir 1 bölü YO0. YOS'yi ne bulmuşuz? 25, pardon vermiş 25 mikrosaniye. O zaman bu da 1 bölü 25 mikrosaniyeden sonucum bileceğiniz üzere ohm tarzı gelmeli. Çünkü RD bir direnci ifade ediyor. 1 bölü mikrosaniye nasıl ohm oluyor derseniz bu böyle oluyor yani diyebilirim. Buradan ise diyorum RD'm 40 kilo ohm gelecektir. Dördüncü olarak ne varmış? ZI'yi bul diyor. ZI dediğim arkadaşlar bakın bu tarz şeylerde mesela VI tarafına bakacaksınız. Burası VI ya. O zaman ZI'm benim şu şekilde bir yönelim olması gerekir. Yani burası ZI ise örneğin burası da mesela Z0'dır diyebilirim ben yönelim olarak. Bu durumda ZI'm direktman RG'ye eşit olur arkadaşlar. Çünkü burada başka bir empedansım yok benim. Direncim yok yani. O yüzden direkt RG'ye eşit olup 1 mega ohm olacaktır ZI. Hemen yazıyorum o zaman. ZI eşittir RG ise ZI eşittir 1 mega ohm diyebiliriz arkadaşlar. Ben size en kısa yolunu vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Yoksa bunları çok da açıklarım ama yarım saat tutar video. Yarım saat olunca da pek izlenmiyor. 5 Z0 demişiz. Z0 şöyle düşünün. Çıkışa kadar gidene kadar bütün dirençlerin eşdeğerini bulacaksınız. Yani ne? RG, RS. Tabi bununla bitmiyor. Neden? Bir de biz neyi bulmuştuk? Mesela RD'yi değil mi? Üçünün paralel gibi düşünerek eğer common drain demişse paralel gibi düşünerek işlem yapabilirsiniz. Yani şöyle Z0, RS, RD ve RG'nin üçünün birden paralel olarak işlem görmesiyle olur. Yani bunlar da nedir sırasıyla? RS dediğim 3 kilo ohm. RD dediğim kaç bulmuştuk? Şurada 40 kilo ohm bulmuştuk. 40 kilo ohm. Başka ne vardı? RG dedik. RG 1 mega ohm bakın.
Öyle mi? Bir dakika, buna geri bir daha geleyim. Pardon arkadaşlar. Şimdi burada Z0'ı bulacağımız için biz Z'yi dahil direncimizi dahil etmemeliyiz. Yani burada RG olmayacak bu. Bunu silelim. Şöyle yapalım. Burası şöyle olacak. GM cinsinden türettiğimiz direncimiz olacak. O da ne olur? GM'yi direnç biçimine çevirmek için 1 bölü GM yapmalıyız. Şimdi bu da bir direnci ifade eder arkadaşlar. Neden? Burada milisaniye birimi var. 1 bölü milisaniye, 1 bölü mikrosaniye hep direnç birimlerinden birine işarettir. Bakın buradan RD'ye bakarsanız burada da 25 mikrosaniyeye böldüğünüz zaman 40 kiloohm geliyormuş. İşte burada da o zaman biz 1 bölü 1.665 milisaniye diyeceğiz. Oradan da bir direnç değeri bulacağız yine. 1 bölü 1,665 ms diyorum. Bu da neye eşit olur? Bu işlemleri yaptığımda şurası 600 ohm'a yaklaşık eşit oluyor. O zaman yazıyorum yine 3 kilo ohm, 40 kilo ohm ve 600 ohm. Bakın bunlar kilo ohmken bu ohm değerinden geldi. Buna dikkat edin. İşlemleri yaparken hepsini aynı birim yapmalısınız. Mesela önce şu ikisini yapın siz. Mesela 3 kilo ohm'la 40 kilo ohm'un ortak direncini bulun. Onu nasıl bulursunuz? Bakın şöyle. 3x 40 bölü 3 artı 40 dersiniz. İşte buradan hemen ben hesap makinemle yapayım. Kaç geliyormuş? 120 bölü 43'ten. Bu da 120 bölü 43'ten 2.79 kiloohm gelir. Neden? İkisi de kiloohm'du birimi bakın. Bununla bunu yaptım önce, tamam mı? Daha sonra buradan ne çıktı benim sonucum? 2.79 kiloohm değil mi? Şimdi gidip bununla da bunu yapmam gerekiyor benim. Fakat bunu ben ohm cinsinden olduğu için ya kiloohm'a çevirmeliyim ya da bunu ohm'a çevirmeliyim. Ben bunu kiloohm'a çeviriyorum. Bu durumda bu da 0.6 bine böldüğüm için kiloohm olacaktır. İkisi de kiloohm oldu. Şimdi ikisinin eşdeğerini ben bulabilirim bu şekilde. O zaman 2.79 çarpı 0,6, ikisi aynı birim olduğu için yazmıyorum. Yine 2.79 artı 0,6 diyebilirsiniz. Buradan yapalım. 2.79 çarpı 0.6 bölü 2.79 artı 0.6.
Buradan 0,493 kilo ohm gelecektir Z0'ımız. Ben bunu ohm cinsinden ifade edeyim. 1000 ile çarpayım. O zaman ise Z0 diyelim. Kaç yapar ya? 1000 ile çarpsak 1, 2, 3, 0, 493 ohm gelecektir diyebiliriz. Tamam. Yani burası da Z0'a eşit olacak. Bunu anlamışsınızdır umarım. 6'ya geçelim. 6'da ne vardı? RD'yi ihmal ederek Z0'ı bul diyor bana. Tamam, yapalım. Z0 formülüm neydi benim? Bir geriye geleyim. Bakın buradaydı. Burada RD'yi ihmal et diyor bana. Yani RS ve 1 bölü GM'yi işlem gördürt diyor. RS dediğim benim neydi arkadaşlar? Hemen onu da bir yazalım öncelikle de. Karışmasın. Bu ne durumda? RD ihmal edildi. Niye? Bir şey göstermek için yapıyorum ben size bunu. O zaman Z0'ım, geri gelelim. RS değerim neymiş? 3 kilo ohm. 1 bölü GM'de 600 kilo, pardon 600 ohmmuş. O zaman 3 kilo ohm'la 600 ohm'un eşdeğer direncini bulacağım. Bunlar paralel. Arkadaşlar aynı birimlerde olmaları gerekiyor. O zaman ben bunun işlemi şöyle yapayım. Bu sefer de ohm cinsine çevirerek yapalım. 3000 ohm, 600 ohm. Tamam mı? Nasıl yaparsınız bunu? Şu şekilde hemen. Bakın. 3000 çarpı 600 bölü 3000 artı 600. Buradan Z0'ım kaç geliyor biliyor musunuz? Tam 500 ohm geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani Z0'ım 500 ohm'muş. Şimdi 500 bulduk ya RD'yi ihmal ettiğimizde. Bir öncekine bakalım. İhmal etmediğimizde 493 ohm bulmuşuz değil mi? Eğer sorularda çok karıştırmışsanız, yani bu RD'yi vesaire bulamamışsanız bu daha kısa yolda izleyebilirsiniz. Ama yine demesi gerekir size. RD ihmal edilecek demesi gerekir. 7'yi yapalım.
7 AV'yi bul. Yani voltaj kazancını. AV eşittir. Formülünü hemen yazıyorum. GM, RS, RS ve RD dirençlerini bu sefer paralel olarak kabul ediyoruz. 1 artı GM çarpı RS RD. Şu AV böyle gözükmesin. Şöyle yapalım. AV tamam. Bakın üst tarafta şu bölümle pay bölümüyle paydadaki şu taraf aynı arkadaşlar. Sadece 1 ile toplanmış hali. Yani A bölü 1 artı A gibi düşünebilirsiniz siz buna. O yüzden sadece yukarıya bulup aşağıya da işleyebilirsiniz siz. Ama ben yazacağım yine de. GM'mi kaç bulmuştum? Geri geleyim. Bakın GM'mi arkadaşlar ben 1.665 milisaniye bulmuşum. Çarpı RS dediğim ifade, bakın buradan bakın 3 kilo ohm parantez RD dediğim ifade kaçtı? Ona bir bakalım. 40 kilo ohm, bakın. Hemen 40 kilo ohm bölü 1 artı yine aynısını yazacağım. Bakın 1,665 milisaniye çarpı 3 kilo ohm 40 kilo ohm eşittir. Şimdi kapı şey oldu da. Şimdi buranın işlemini yapalım. Yukarısı arkadaşlar işlemleri yaptığınızda ben size göstermiştim. Önce buraları yapacaksınız. Yani 3 kilo ohmla 40 kilo ohm'un ortak paralel direnç gibi kabul edip eş değerini bulacaksınız. Yani 3 ile 40'ı çarpıp bölü 3 artı 40 diyeceksiniz. Daha sonra milisaniyeli bir ifadeyle çarptığınızda kilo ohm'u bunlar sadeleşir. Direkt sayı olarak gelir. Yani üst tarafım 4,64 geliyor arkadaşlar. Burası tamamen. O zaman alt tarafta 1 artı 4,64 gelir. Bunu yaparsak AV değerim benim 0,82 gelir. 8'e geçelim. 8'de de ben biliyorum, bakmaya gerek yok arkaya. Bu sefer yine RD ihmal. Tamam mı?
RD ihmal et ve AV'yi bul. Tamam. O zaman RD ihmal bakın. Yani şunlar ihmal. Ne yazarım ben? GM çarpı RS bölü 1 artı GM çarpı RS. Şu AV'yi yine yanlış yere yazdım. Şunu sileyim. Şuraya yazayım. Hemen GM'm neydi? 1.665'ti. 1,665 milisaniye çarpı RS dediğim 3 kiloohm bölü 1 artı 1,665 milisaniye çarpı 3 kilo ohm. Milisaniye kiloohm birbirlerini götürür çarpım durumundayken. Yine bu yukarı işlemini yaptığımda ben 5 bölü 1 artı 5 gelir. Buradan 5 bölü 6'dan cevabım 0,83 geliyor AVD. Bakın arkadaşlar ne kadar yakın gördünüz mü sonuçlara AV'lere? RD'yi ihmal etsek bile çok sorun yaşamıyoruz. Yani sorular çözülürken kontrol açısından mesela tekrar çözmen gerekiyorsa RD'yi ihmal ederek çöz. Benzer bir sonuç geliyorsa doğru yapmışsın demektir. Görüşmek üzere.